Yiğituber kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas oynuyoruz. Videoyu atlamadan zıplamadan izlerseniz çok sevinirim. Like'ınızı atmayı unutmayın. Yorumlara istediğiniz bir şey var mı yazın. Dedik ve hemencik başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bayramdı ve kaç haftadır video gelmiyor. Biz de köydeydik.
In my own hood.
Köyden gelir gelmez video çektim ve atacağım. Hemen şuralardan bir yerden şu polis olmaz. Araba alacağım ve sol altta gördüğünüz haritada CJ yerine gideceğim. CJ. <clears throat> Şu arabayı alayım. <clears throat> Hadi.
Calmado, mijo. Damn.
Get off me.
Abi bir şey soracağım. İner misin? Tamam. Hadi bay bay.
Somebody drop this fool.
Sağ ol abi araba için. Geri getiririm. Tek parça. Bırakabilirsin.
What you on, fool?
Yani en azından bir yeri kırmadım. Düşündüm. Bakın şimdi.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Ehliyeti kesinlikle kullanmak lazım.
You hit me, punk.
Oha arabalara bak. İn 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 in. İn arabadan in. Kaç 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 kaç. Para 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 para. Adam para.
Give me that.
Atla buraları. İşte bizim çetemiz varmış, grubumuz.
Follow my lead.
Bir tane daha grup varmış. Şimdi o gruba pusu kuruyoruz. Biz bisikletle nedense onlardan kaçıyoruz. Onlar da arabayla bizi kovalıyor. Pembemsi, morumsu, pembe sanırım. <clears throat> Öyle bir arabayla bizi kovalıyor.
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
Biz de nedense bisikletle kaçıyoruz, arabayla değil de.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Bunların nereye döneceği belli olmuyor.
I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive families. We don't roll with them no more.
Yardım yardım yardım. Yardım edin. Adamsınız. Ya bıraksana be.
Run away, bitch.
Gel buraya.
You're so tacky.
Beni koru abi.
Move it.
Hadi hadi ya, orada o şey.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker.
Şu an o şey, ben sizi korurum dedi ve arabayı uzaklaştırdı.
You just a liability, CJ. You are creating an incident.
Biz de hemen gideceğiz. Ha tamam, buradan sonra yolu biliyorum ben.
Why you bother coming back?
Benim için kolay.
Straight back into the game, right, dog?
Oh.
Değilmiş. Abi şurada bisiklet ya, ne duvara gidiyorsun? Zıplayalım. Buradan sol.
Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out, home.
Şu çukurlara bisikletle girmeyin, çok zor çıkarsınız. Şimdi araba gelecek bir yerden de. Nereden? Oradan. Hadi.
Come back, chump.
Çok iyi bir fake. Şunu takip edeceğim ya ben.
You hoping I don't see you again?
Buradan nereye döndü o?
Move, punk bitch.
Dümdüz gidecekmişiz.
The steroids make your dick do what?
Neyse, o arabayla bir fake attık. Ve uzaklaştı şuradan, gitti gitti. Ha geldik. Gel takip et beni. Nerede o araba? Şimdi görecek gününü.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
I got with them motherfuckers, though.
İşte burada kimin patron olduğunu göstereceğiz falan diyorlar.
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leave?
Bölüm seçildi, saygınlık. Artıya basınca görev gelecek. Şimdi şuradan bir kaydedelim hemen. Oo eyvah. Şöyle bir bire yüklü oyun. Bire kaydettim burayı. 6 saat geçmiş şimdi. 6 saat daha böyle olmuş. Tamam ya. Şurada da bir görev var. Şimdi buranın görevini yapacağız ve videomuzu bitireceğiz.
Neymiş buranın görevi?
I need to find out what year it is.
Cep telefonuna cevap vermek için tab tuşuna basın. Şöyle.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Birkaç
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more.
İşte konuşuyorlar.
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
Hadi konuş hızlı.
Now we so busy, Set Trip and Ballas and
Why my boy?
Ben de şuralardan bir yerden araba
Vagos have taken over. So
You ever slept with ripe
alayım.
watch yourself out there.
coconut before?
Yeah, I hear you.
Yeah, I'm about
Thanks for the heads up.
Araba, araba.
to get off my Check the booty on that.
Don't mention it.
Now when I clap you, don't trip.
Konuştuk. Şimdi
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
bu da bizden.
Hey, O'Reese still run the barbershop?
Bu arabayı hiç patlatmadan götürebileceğim inşallah oraya.
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Ama kendime güvenmiyorum.
Yeah, I think I get cut up.
It's awful fast for an idiot like you. Whatever. You got 5 minutes, I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
Ah tamam.
My family, the homies is here.
Geldik.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Böyle konuşuyorlar falan.
You still a buster to me.
Merhaba polis abi. İyi günler, iyi geceler.
Sit down, CJ.
Ah, berber olacağız. Görevimiz bu.
Guess you want some newfangled style.
Oo, 50 TL falan. E ben göremiyorum ki. Şu 150 lirasından bir deneyelim ya.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Ne oldu? Çıkma. Nereye, görevim bu?
What's going on here?
Benim görevim bu.
Come on, CJ, take a seat.
Heh. Ha, yanlış tuşa bastım, pardon.
Your moms used to choose your styles.
Şimdi şu 150 lirasından alacaktık. Saç kesimi için yukarı ve aşağı tuşları kullan. Shift deneme, enter çıkış. Şöyle deniyoruz. Yok, olmadı, istemiyorum. Yok, çok tipsiz oldu. 50 liralı deneyelim bakalım. Yok, bu da olmadı. Şu aynısı gibi bir şey yani, fazla bir şey değişmedi. Şu hepsi aynı. 80 lira.
150 denedik. 200. 200 de çok. 150 de aynı değil mi 200'ü? Bıyık var. Başka bir şey yok. 300. 300 son bak. 300 son şans.
Say hi to your brother for me.
Niye çıkıyorsun şimdi yine? Bazen de çıkıp duruyor kendine. Ya da ben yanlışlıkla bir şeye basıyorum.
Sit down, son.
Otur.
I can do all the modern styles, too.
300 deniyorduk en son. 300. 250. Hepsi aynı değil mi ya? Çok saçma. 350. Bak bu olsun. Sana güveniyorum. 150.
I think Beverly would have approved.
Aa, yanlışlıkla bunu yaptım. Üf, yanlışlıkla bunu yaptım ya.
Hope you stick around longer this time.
Bunun 50 liralığı aynı haliydi de diğerlerine göre biraz güzel bu.
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
Bir git verecek bir şeyler al falan diyor. Eğer evet yemek yemezsen kilo ve enerji kaybedersin falan filan dedi. Sana mı sordum ben? Ben her gün yemeğimi yiyorum.
Is your aftershave made from feces?
Öf. Yemek verin bana.
Come on, just pick something. Here you go, enjoy.
Ne oldu? Sol sağ tuşla shift satın al, enter çık.
We're out of napkins.
Satın al gitsin.
Nice and cheesy does it.
Have a well-stacked day. Here, next. Have a nice, cheesy day.
Hadi. Hah. 2 saattir aynı şeye basıyorum. Ayakta yeme, ayakta yeme, oturarak ye. 15 dakika falan olur GTA San Andreas videolarımız.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
Ayağa kalk.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster. Oh, shit, run!
This pizza parlor's no pushover.
Şimdi bu bize Ryder falan dedi. Ryder yapma falan dedi bizim karakter. O da ben Ryder değilim dedi.
What you waiting for, fool?
Orada bir şeyler oldu.
Take us back to the Grove, motherfucker.
Sonradan bu pizzacı da konuşmamıza karıştı. Tüfeği çıkardı. Tak tak. Ryder'ı eve götür.
No, show me on.
İyi misin abi? İyiymiş. Şöyle. Evine gelsen. Beni mi kandırdı orada? Yoksa bir şeyler mi oldu? Hiç anlamadım.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Ha. Bölüm seçildi. Saygınlık artı. Şimdi şu görev. Tabii ne zaman? Bir sonraki videoya. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarımı izlemediyseniz izleyin.
You mad dogging me, man.
Hemencik kaydedelim ve 1'e kaydettim. Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.